Burada bu kitabın sayfalarını doldurmak adına faaliyet diye nitelediğiniz işler bu kadar. Bu, bu şehrin, Ankaralıların sizden beklediği ama daha güçlü, daha nitelikli, daha ihtiyaçlar var, böyle bir daha beklentiler var. Mesela bugün de yine günümüzün konusuydu. Siz yönetime geldiğiniz geneli bu konu ulaşım. Ankara'da ulaşım problemi var arkadaşlar. Bugün çıkın sokaktaki yüz vatandaşa sorun, doksan dokuzda bunu söyleyecektir. Samimiyette buradaki herkese soralım, Ankara'da ulaşım problemi var. Ulaşım problemi farklı farklı var. Bir yerden bir yere ulaşılamıyor zaten. İşte Keçiören'de Etlik'ten Keçiören merkezine ulaşılamaz. Gölbaşı'nda İncek'ten Gölbaşı'nda ulaşılamaz. Yatay bir geçiş yok. Burayla ilgili de bir plan, bir proje, bir master çalışma yok. Henüz ortaya çıkmadı. Siz geldiniz geleli ulaşım ekonomisinde ve ulaşım planlamasında çok hatalı bir yönetim var. Mesela bu özel halk otobüsçülerle, dolmuşçularla, taksicilerle, bu özel sektörle bir türlü uyumlu bir yönetişim sağlayamadınız. Bir gün onlarla oturdunuz, davul çaldınız avlularda, bir gün onları vatandaşa şikayet ettiniz. Hatta bugün yine Mansur Bey'in maksadını aşan bir cümlesi vardı. Bugün uyuşamıyor, anlaşamıyor diyor özel halk otobüsçülerle, disiplinsizler diye bir ifadede bulundu. Şimdi arkadaşlar, bu, bu esnaf da yılların esnafı. Bu insanların da çoluğu çocuğu var, itibarı var. Bunlar da işini gücünü icra ediyor. Belki bir tane oradaki şoförün yaptığı bir tavırdan dolayı onlara disiplinsizler derseniz, bakın yirmi iki Aralık'ta Ego otobüsü bir kaza yaptı. Ve bir cana mal oldu, yirmi üzerinde de yaralı var. Ve şoförü de uyuşturucu madde çıktı. Şimdi onlar da çıksın, sizin ego şoförlerin hepsi de uyuşturucu madde kullanıyor mu desinler yani. Böyle bir genelleme yapmaya ne hakkınız var bunlarla ilgili? Siz bugün onlarla kötüsünüz. Yarın tekrar o avluda davul çalar, tekrar birlikte olursunuz. Ondan yana sıkıntı yok. Çünkü defalarca burayla ilgili kararlar değiştirdiniz. Kiralanacak mı, satın mı alınacak, bir model mi geliştirilecek, bir model mi kopyalanacak? Bununla ilgili bir karar yok. Akşamdan sabaha sürekli karar değişiyor. Bakın böyle uyumlu da meclis bulamazsınız. Ne derseniz oluyor. Daha önce bizim tekliflerimiz oldu. Sırf sizle esnaf sorun yaşamasın, veto etmeyin, bir ay daha kaybetmesin diye tekliflerimizi geri çektiğimiz zamanlar oldu. Esnafın yerinde şey mağdur olmasın diye. E hala bir karara varamayıp da hala da onları suçlamak da gerçekten de bu şehrin ayıbına dönüşüyor. Şimdi bu ulaşım konusunda eğer riskleri öngörüp doğru yönetemezseniz mecburen bu tür krizleri yönetmek zorunda kalırsınız ve bakın son bir yılın gazetelerinde sürekli ulaşım krize dönmüş. Alıyorsunuz Sincan Eryaman'da ringleri kaldırıyorsunuz. İki hafta sonra tekrar koyuyorsunuz. Ya vatandaş da çocuk oyuncağı değil ki, vatandaşın üzerinde deneme yanılma tahtası gibi oyun oynamak ayıptır, günahtır.